Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eerscraft'tayız. Evet arkadaşlar, bugün Eerscraft'ta kendi yaptığım parkuru oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk baş bu odunlardan geçiyoruz. Hop. Arkadaşlar ben parkurda biraz iyiyim de yani. Arkadaşlar böyle merdivenler var. Buraları da geçiyorsunuz. Arkadaşlar ben şimdi burayı geçeceğim. Burası çok kolay. Arkadaşlar burada düştüm, tekrar yapacağız. Arkadaşlar ama ben burada bir şey unuttum. Hemen onu düzelteyim. Hayatta kalmaya geçecektik. Hemen şöyle geçelim. Ve tekrar yapalım. Arkadaşlar düştük. En iyisi ben yine yaratıcı açayım. Hayatta kalmayla bu olmuyor arkadaşlar. O yüzden şuradan devam edelim. Hop. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğiz. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası biraz zordu. O yüzden direkt buraya uçarak geldim. Orayı saymayın. Parkurlarda kötüyüm arkadaşlar. Size şaka yaptım. Ama Eerscraft tabii. Minecraft'ta iyiyim. Hemen şöyle zıplayalım. Bu basamaklar kolay. Şunu yapalım hemen. Hop. Tamam, buraya geldik. Ne diyor? Atla bir derse, atla bilirsen, atabilirsen, gidebilirsin. Neymiş? Aa, ok ve yay. Arkadaşlar ok ve yay. Hemen şunu şuraya atacağız. Bakalım. Olmuyor arkadaşlar. Hadi şu nokta. Hadi hadi. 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 Tamamdır. Hemen şunu şuraya koyalım. Ve gidelim. Ne demiş? Bol şanslar. Teşekkürler bayram. Hemen şöyle gidelim. Düştük. Niye? He? Niye? Nereye geldik? Bura nere? Ha. Bura nere? Kapıyı kapatmayı unuttuk. Şöyle tırmanalım. Tırmanalım. Aha, burada çit var. Tamam. İyi. İyi, çok iyi. Gittik. Arkadaşlar ya çok güzel. Burada arkadaşlar su atlıyoruz. Hoppa. Arkadaşlar çok iyiydi. Bayağı iyi geldik. Hemen şöyle atlayalım. Olmadı. Tekrar deneyeceğiz.
Hemen şöyle zıpladık, tamam. Şu adam da geçelim. Yapamadık arkadaşlar. Tekrar yapacağız. Bir şey diyeceğim. Buradan bir şey mi geliyor? Su damlıyor sanki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Şu adam da hoppa. Arkadaşlar burası çok güzel ama katman kayası var tabii, kaçmayalım diye. İyi yapmışlar. İyi yapmışsın Bayram. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar burada bir domuz var. Ve bir sandık var. Bu sandığın içinde eğer var. Eğer ne alaka? Ne yapacağız? Şöyle mi gideceğiz? Ne yapacağız? Aa! Eğer taktık. O arkadaşlar bunu sürüyoruz mu? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar bu nasıl gidiyor? Arkadaşlar biz burada bunu nasıl götüreceğiz? Aa, gidiyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Gel lan. Ha, kaçıyor. Sana ne yapacağız, ne yapacağız? Yürü. Bak yürü diyorum sana. Yürü yürü ya. Domuzlar çok akılsız. Mesela atlar hemen olacak. Gel beni sev önce. Oha, canı da baya çok. Sevdi direkt. Direkt sevdi. Helal sana. Bakamazına. Baya çok iyi. Gidiyor mu? Gitmiyor. O zaman ne yapacağız? İlla böyle yapacağız değil mi? Parkurumu bozdun. Parkurumu bozdun. Yeter at yeter. At yeter. Bak seni döveceğim at. Woo! Tamam artık sana gerek yok. Ay şey yaptık yanlışlıkla. Hop atlayalım. Tamam. Burada ne varmış? Vagon. Vagonu biz alır mıyız? Alırız. Bunu buraya kattık. Gerisini de buraya kat. Bin. Niye binmiyor? Lan! Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Niye gitmiyor?
Evet arkadaşlar, hemen gel. Evet arkadaşlar, biniyoruz. Yürüyelim. Ne oldu orada? Arkadaşlar maden arabası uçtu. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gel gel gel. Gel sen. Arkadaşlar buraya kadar like atanlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kralsınız. Boş boş yerler gitti elimizden. Evet arkadaşlar şurayı da geçelim. Arkadaşlar ben burada şeye geçeceğim. Hayatta kalma. Hayatta kalmada bunu alıyorum. Ve ben şimdi burada şuraya atlayacağım. Nasıl olacak hemen göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Tekneye binmedim ama çok güzel oldu değil mi? Kırdık arkadaşlar. Bakalım ödülümüz neymiş? İşte sana ödül. Tebrikler. Tebrikler, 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 tebrikler. Aa, teşekkürler, ne var? Uy! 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 Zenginim. Arkadaşlar. Lan yuh yuh. Kim bana verdi bu ödülleri? Arkadaşlar abim yanımda diyor ben verdim sana. Teşekkürler yani. İşte bu. Nasıl çıkacağız? Çok belli. Arkadaşlar bu kadardı. <laughs> İşte çıkış şekli böyle olur bizde. İşte bu be, işte bu, işte bu. Birlikte gidelim. Ne dersin? Gidek gidek. İyi olur. Çık lan buradan. Kim sana dedi lan gir. Bir de utanmadan giriyor ya. Nerede o tavuk kardeş? Kaçtı. Neyse. Atı bindirebiliyor muyuz? Bir dakika, bu benim. <gasps> Aa, bu benim atım. Karataş. Ne yaptın sen burada Karataş? Arkadaşlar o karabaş olmasın.
Gidip onları hemen dönüştüreceğim. Bir dakika. Ben nasıl çıkacağım? Çok kolay. Arkadaşlar çok kolay. Size bunun yöntemini göstermedim mi ben hiç? Ben size bunun yöntemini hiç göstermedim mi? He? Gösterdim mi? Tabii ki gösterdim. Arkadaşlar ben tabii iyilik yapacağım. Ben bunları kullanmayacağım tabii. Hemen bazı insanlara bunları dağıtıyorum arkadaşlar. Buyur abi. İstersin tabii. Buyur kardeşim. Buyur. Bunlar elmasa meraklı değil. Buyur abim. Buyur abim. Buyur abim. Sen kralsın. Al buyur abim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlar ilk yorum yapanı sabitleyeceğim bildiğiniz gibi direkt. Bir de şey, bütün yorumlara kalp atacağım. Kötü yorum yazsanız bile her şeye kalp. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.